Tamam ben varım, sakin ol. Kimse gelmeyecek. Güvendesin. <clears throat> Haşlanmış tavuk parçaları. Güzel mi? Problem yok, rahat ol. İyice pişti, kafanı yorma. Çiğ değil. Gerçi sen çiğ de yersin ama. Ben gidiyorum. Sen takıl. Çarşıda işlerim var. Su getirmedim. Suyu bulursun sen bir şekilde. Senin kuyruk bu kadar uzun muydu lan? Senin kuyruk bayağı uzunmuş ha. Kanka. Şşt, kanka. Ama iyi kilo alıyorsun ha. <laughs> Kıkırdaklar nasıl? Ben de severim orasını. Baharat atmadım üstüne, sevmezsin diye. Ama ben baharatlı seviyorum. Özellikle köri. <clears throat> Tamam ben kaçıyorum ha. Şşt, hadi görüşürüz. Şşt. Yutamıyorsun değil mi? Su lazım. Kanka. Gidiyorum ben.